Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Skywars oynuyoruz. Arkadaşlar bu video kısa olacak, çok uzun değil. Bir seferliğine çekiyorum yani, iki kere oynayabilirim ya da bir kere. Sonuna kadar oynayacağız yani. Arkadaşlar şimdi e, on yedi aboneyiz. E, bu da güzel bir şey. Ve dört yüz küsür, dört yüz elli miydi, dört yüz yetmiş miydi neydi? E, izleyenimiz var. Bu da güzel bir şey. Ne demek oluyor? Yani öyle kanalımı izleyen kişiler var ama abone olmuyorlar. Arkadaşlar lütfen abone olun diyorum. Çünkü e, abone olduğunuz zaman e, tabii ki bu sefer daha iyi, daha çok, daha doğrusu daha çok diyeyim, daha çok video çekiyorum. E, daha fazla video çekiyorum diyeyim en iyisi. E, düzelteyim o lafımı. E, <clears throat> dediğim gibi arkadaşlar, e, her zamanki şeyimizi, e, söylediğimizi, Allah düşürdüm az kalsın, söylediğimizi söyleyelim. E, arkadaşlar dediğim gibi, e, daha video, daha fazla video gelsin istiyorsanız abone olun ve yorumların altında abi, e, kardeşim şu video e, daha fazla olsun diye söyleyin. Nalet olsun. Nalet olsun, adama bakarken bizi avladı bu adam. Tabii ki bizde de kılıç olsaydı arkadaşlar biz de hemen avla, avlardık. Şimdi ben çıkıyorum arkadaşlar. Hemen e, mapımızı ayarlayıp ya da ayarlamadan fazla hemen on bir kişilik varsa girelim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, oynayacağız yani, sıkıntı yok. Gir ona. Gir koçum ona hadi. Heh. Arkadaşlar dediğim gibi oyunlar gelecek. G T A beş gelecek. E, Euro Truck Simulator iki gelecek. Skywars gelecek. Minecraft gelecek. Hunger, Hunger Games gelecek. E, bir sürü oyun gelecek arkadaşlar. E, G S G O'yu da e, çekmeyi düşünüyorum ama bilmiyorum arkadaşlar. Çekmemi istiyorsanız eğer arkadaşlar, eğer abone olmadıysanız bile, değilseniz bile ne, e, isterseniz Facebook üzerinden arkadaşlar, isterseniz e, YouTube kanalımın üzerinden yazabilirsiniz. E, G S, G S G O istiyorum, yani Counter Strike istiyorum diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi bize çarşamba, yani bugün çarşamba, çarşamba, perşembe, cuma okul yok. Bunlar arasında size video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu da tabii ki e, hem sizin daha çok video izlemeniz ve e, hem de benim daha fazla oyun oynamam. Tabii ki ben video çekmeden de oynuyorum. Bunun için sıkıntı yok arkadaşlar. E, daha fazla e, video gelecek. İşte bu üç dört gün içinde gelecek. Çünkü ödevimiz olmayacak. E, çünkü ödevimiz niye olmayacak? Çünkü her gün okula gidip her gün ödev almayacağız. Bu da bizim için çok iyi bir şey olacak. Şimdi en sevdiğim map bu arkadaşlar. Güzel.
Evet, şimdi e, şu şeyimizi giyelim. Sonra Allah, kim vuruyor lan? Lan lanet olsun sana. Ah, düşmedim oğlum. Biz hala ayaktayız. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Artist. Ya dur be oğlum. Şşş. Lan. Dur be. Gerizekalı adam. Tövbe ya Rabbi ya. Oğlum sen ne, ne oldu lan bana? Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada birazcık şeyim, noob gibi davranıyorum. Seni alacağım oğlum. Seni alacağım ulan. Hadi be. İşte bu ya. İşte bu. Evet arkadaşlar, güzel şeyler çıkmaya başladı. Bu da tabii ki daha iyi. Ee, şimdi şunları toplayalım. Niye gelmiyorsun ya? Allah Allah, antika. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ender gözümüz yok. Şuradan aşağı biz bir inelim. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle yemeğimizi alalım. Yemeğimizi yiyelim hemen. Ee, diamond kafalık, bizim kafalığa ihtiyacımız var. Şimdi ben şöyle bir yapacağım. Hoppa, tamam, çok güzel. Şöyle E'ye geleceğim. Şunu şöyle koyacağım. Evet arkadaşlar. Ya bir dur kardeşim ya. Artık ölürsek ölelim arkadaşlar, ne yapalım. Ee, bu on dakikalık video olabilir. beş dakikalık video olabilir. üç dakikalık olabilir diyeceğim de üç dakikaya geçtik. beş dakikaya da geçtik daha doğrusu. Ee, lan ne yaptı? Arkadaşlar gördünüz mü? Allah aşkına. Arkadaşlar bu nasıl oldu? Ben bunu anlamadım. Bir dakika bir dakika. Bir ben bunu anlamadım arkadaşlar. Bu nasıl oldu? Allah aşkına yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Bu adam beni nasıl attı? Hiçbir şey yok elinde. Boş elle bu beni nasıl fırlattı buradan buraya? Arkadaşlar gördünüz mü? Neyse. Ee, <laughs> birden my my neyse konuşamadım. Ya birden geçirdim. Ne oluyor dedim ya. Neyse arkadaşlar, mapı ayarlayıp döneyim çünkü daha fazla video şey almasın. Ee, sizin de izlemeniz için daha iyi olur.
Evet arkadaşlar, map ayarlayıp hemen döndüm. Ya arkadaşlar, o bizi nasıl aldı, ben hala onu düşünüyorum. Çünkü imkansız ya, tek elle ya. Res bir de bayağı bir uçurdu ha. Hack. Hack midir diyeceğim. Oyunun şeyi midir diyeceğim. Ne oluyor lan? Baga, baga bakın arkadaşlar, gördünüz mü? dokuz saniye kaldı. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Taş kılıcı alırız dayı biz. Bu da tabii ki çok iyi. Hemen arkadaşlar üzerimi giyiyorum ki. Oo, çok güzel diamond kılıç. Hayırdır ya arkadaşlar, harbiden size oyun oynarken diamond kılıç falan çıkıyor. Ama başkasıyla falan oynarken çıkmıyor arkadaşlar. Bu da değişik, yani tek başıma oynarken falan çıkmıyor. Bu da çok değişik bir enteresan bir karizma. Oğlum ölsem de size vermem lan bu şeyi. İkisi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ben sakın düşme sakın. Hoppa. Şunu alalım arkadaşlar, otuz iki tane. Zaten ikisi de otuz iki. Ya ne oluyor be? Üf. Allah Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şöyle bir geçeceğim. Bu ya. Allah Allah, yeter artık ya. Sizden çektiğim ne kardeşim? Kafalık varmış, o kafalığı alalım biz. Çünkü arkadaşlar niye değiştirdim diye sorarsanız, çünkü o e, gücü daha gitmemişti, onun için. Buradan da söyleyelim onu. Şimdi kardeşim ben şöyle yapacağım. Öldürebilirsiniz öldürün kardeş. Kaç kişi kaldık arkadaşlar? beş kişi kaldık ha. Bu arada arkadaşlar beş kişi kaldık yani. Normal değil. beş kişi. Şimdi diyecekler aynı şeyi tekrarlayıp tekrarlayıp duruyorsun abi sen de.
Arkadaşlar Survivor'a da başlayacağız. Ya üf, neyse, zaten on dakika yaklaşmışsınız da. Neyse arkadaşlar, bir tane adam kestik şimdi. Ee, benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar e, YouTube adımı değiştirme değiştirsem mi değiştirmesem mi ee, şüpheliyim ya da değiştirmeyeceğim ya. Yok arkadaşlar, değiştirmek yok. Atla devam. Eğer değiştirsem bilin ki arkadaşlar e, YouTube'da bir sürü takla oyun diye bir sürü e, kanal var. Arkadaşlar onun için ben e, adımı değiştiririm. Bunu da haberiniz olsun. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman bunu söylüyorum. Ee, her şekilde e, bütün yorumlarınıza söyleyebilirsiniz ve e, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Güle güle, kendinize iyi bakın.